Merhaba, bugün Gir-in üzerinde ziyaretçi içeriği nasıl eklenir onu göstereceğim. Öncelikle Gir-in hesabımıza giriş yapıyoruz. Daha sonra lokasyona tıklıyoruz. Burada ziyaretçi seçeneklerinden ziyaretçi içeriklerine tıklıyoruz. Devamında ekle butonuna tıklıyoruz. Burada metnimizin ismini yazıyoruz. Biz metin olarak video ekleyeceğiz. Dilerseniz video formatında da ekleme yapabilirsiniz. Metnimizi buraya yazıyoruz. Dilerseniz başka bir yerde hazırladığınız bir metin varsa onu da buraya kopyalayabilirsiniz. Burada onay metni varsayılan olarak bu şekil gelecektir. Dilerseniz bu metin üzerinde değişiklik yapabilir ya da daha farklı metinler ekleyebilirsiniz. Gerekli düzenlemeleri ve eklemeleri yaptıktan sonra kaydet butonuna tıklıyoruz. Başarılı bir şekilde ziyaretçi içeriğini eklemiş bulunmaktayız.